Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Super Bear'da bütün sandıkların yerini göstereceğim. Tabii ki de sadece Köstebek mağaralarındakini göstereceğim. Çünkü köstebek mağaralarını ben bile bitiremedim. Şimdi çok hızlı bir başlangıç yaptım. Hemen devam ediyoruz. Videomuzun konsepti arkadaşlar bütün sandıkları bulmak. Yani bütün sandıkların size yerinizi göstereceğim. Hepsini ben açtım. Açmadıklarım da var. <coughs> Onlar da Köstebek mağarasında tabii ki de. Ya da Köstebek çölünde. Köstebek çölü ne? Köstebek piramidi işte. Ben orada 2-3 tane bulabildim. Burada bir tane ilk sandığımız var. Bu sandıktan bize çiçek veriyor. Böyle bir çiçek veriyor bize. Tamam. Şimdi size DJ Priye'nin yerine götüreceğim. Yeni güncellemelerle gelen DJ Priye'nin yeri. Buraya gelmişken de arcade'e de gidelim. <coughs> Gece ayısını seçelim. Şimdi burada bir tane ördeğimiz var. Ne alaka bilmiyorum. Burada bir tane sandığımız var. Bu sandıkta da bize verilen şey de bu. Nerede? Bize de bu animasyonu ve bu rozeti veriyorlar. Tamam. Şimdi buradayken de bir arcade'deki yerleri gösterelim. Herkes arcade'dekini görmüştür illaki. Arcade'de taş, kağıt, makas veriliyor. Bunda da makas, bunda kağıt. Bunlar veriliyor arcade'de de sadece arkadaşlar. Şimdi kaplumbağa köyüne gideceğim. Ya komşu. Tamam, stüdyoyu buraya aldım. 1K Dracomi'nin videosunda bayağı bir 300 bin sefer bot spamlamışlardı. Ben o bot yazanı çok kötü bir tane yanıt verdim. SG or yazdım. Anlayanlar anladı. Bütün botları SG or yazdım. Evet. Burada bir tane detaya gireceğim. Şu anda saat arkadaşlar görüyorsunuz. 4.30. Saat kaç? Pardon, 8.30. Saat kaç? 8.30. Aynı saatteki aynı şeyler aynı.
Aynı karakter aynı. Ve kendimi de bayağı iyi geliştirdim Süper Bear'de arkadaşlar. Benim bu oyuna bağımlı oldum. Neyse. Sadece Ayı köyündekilerini ve arcade'dekilerini gösterdim. Part 2'ler elbette ki gelecek yarın. Bugün Ayı köyündekilerini gösterdim ve de arcade'dekini gösterdim. Yarın Kaplumbağa köyü ve Kar Vadisi'ni göstereceğim. Yarın da Bimotep Çölü ve Koca evdekilerini göstereceğim ve ondan sonrasında kovanı yapıp bütün sandıkları gösterdikten sonra bayağı bir araştırmadan sonra köstebek mağaralarını göstereceğim. Video çok kısaydı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay krallar. Dur, neredeydi? Bay bay krallar. Kendinize iyi bakın.